bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından beri ikinci defa Taksim Meydanı'nda kutlandı. Dört koldan yürüyerek meydanda buluşan göstericiler bir Mayıs marşını hep bir ağızdan söyledi. Kutlamalar olaysız sona erdi. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Taksim Meydanı'nda coşkuyla kutlandı. Taksim Meydanı'ndaki D buluşma için sendikalar erken saatlerde dört koldan yürüyüşe geçti. On binler Mecidiyeköy, Şişhane, Gümüşsuyu ve Mete Caddesi'nden Taksim'e aktı.
İstanbul'da bulunmak ayrı bir şey. bir Mayıs'ta bulunmak daha da bir ayrı mutluluk bizim için.
bir Mayıs Şenliği İşçi Bayramı için çok mutluyuz yani. İlk gelişimiz bu.
İşçiyim, işçi kalacağım dedim Kenan, o sözü verdim. Konumumuz ne olursa olsun. Büyük bir coşku var.
Saat on otuz sularında sendikalar ve sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu kortej Taksim Meydanı'na giriş yaptı. Onları meydanda otuz dört yıl önce bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ında olduğu gibi prangalı dev işçi pankartı karşıladı. İlk durak Kazancı Yokuşu oldu. bin dokuz yüz yetmiş yedide hayatını kaybedenler yokuşa atılan karanfillerle anıldı.
Ama önce
Sendika başkanları daha sonra Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk bıraktı. Sendikalar adına konuşan Türk İş Başkanı Mustafa Kumlu, Taksim Meydanı'nın bir anda çiçek açtığını söyledi. Siyaset yelpazesinin tamamı işçilerle birlikte Taksim Meydanı'ndaydı. altı saati bulan kutlamalar bir karnaval havasında sona erdi.